Eğer hiç sınıfta uyuduysan bir parmağını indir. Öğrenciyken yaptığımız şeyler testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen iyi bir öğrencilik dönemin olmuş demektir. Ama son soruda sadece birkaç kişi parmak indirecek. Eğer sınava girecekken kalemin kaybolduysa bir parmağını indir. Eğer ders boyunca duvardaki saate bakarak zil çalmasını beklediysen bir parmağını indir. Eğer kanala abone olup videoyu beğendiysen bir parmağını indir. Eğer yanlışlıkla başka sınıfa girdiysen bir parmağını indir. Eğer öğretmenin söylediğini yazarken yetiştiremediğin olduysa bir parmağını indir. Eğer servisi kaçırdığın için okula geç kaldıysan bir parmağını indir. Eğer ödevi yapmayıp öğretmene evde unuttum dediysen bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'a basınca çıkan ilk kişi okul arkadaşınsa bir parmağını indir. Eğer hiç tuvalete gidiyorum diye izin alıp geri dönmediysen bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin korkmadan yorumlara yaz.